Herkese merhaba dostlar, ben Şaban Bozkurt. Umarım keyifler yerindedir. Sizlerle Uncharted serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Libertalia Hırsızları bölümünde kalmıştık. Burada Avery'nin malikanesine kadar girdik. Girişte büyük bir savaş yaşanmıştı. Aynen en son buradaydık. Burada ipuçları arayacağız hazine, hazine ile ilgili. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Çekmeceleri mi araştırıyorsun? Bu büyük dolaplar hazine dolapları mı diyeceğim de hazine dolapları bu şekilde olmaz. En azından kasa olurdu. Ya bayağı bir talan edilmiş ama burası. Buraya bak.
Bomboş.
Burada bir sürü boş raf var.
Ha, elbise şıkmış. Üniformaya benziyor. Burada muhafızdın değil mi? Aferin.
Ya aslında hazinenin kendisi bu Libertalia.
Burada ne olmuş lan böyle?
Güzel soru.
Peki ya hiç hazine kalmadıysa parayı mermer zemine harcamışlardır. Kolonide yaşayanlar da parayı bulamayınca sinirlenmişlerdir belki.
Evet, belki de.
Tabloları yıkmışlar. Bunlar on iki tane korsandı. Yani ülkeyi yöneten şurada yazıyor zaten. Annie Bonny, Edinburgh Beach, Thomas Dave. Bayağı lüks yaşıyorlarmış. Freske baksanıza. Daha önce dediğim gibi sanat tasarımı çok çok iyi oyunlardan bir tanesi bu. Ee, ne araştırıyoruz? Buraya bakmış. Yok, bakmadık.
Bu da ne? Eski bir belge. Tonla hazine.
He, hazinenin şeyi bu. İçeriği on bin sikke gümüş babür. otuz dört kilo, dokuz bin sikke, on dört bin sikke altın, altın İspanyol altını, heykel altın. Oy oy oy. Biraz daha kurcalayalım.
Şurada bir zincir var. Tırmanabiliyor muyuz? Yok. Şu an bakacağımız ne var ki başka? Şöyle bir etkileşime geçelim. Şurada da var bir şey var. Dolap. Bu ne? Bu kimin?
Hırsız.
Bütün tabloları hırsız yazmışlar. Şurada bir sandık var. Çık önümden. Bir kağıt parçası daha okuyalım.
Bir şey buldum. Bu mektubun sağlam kaldığına şaşırdım.
Bunu açmış mıydık? Açmışız.
Ve bir hırsız daha.
Nathan, bu tarafa. Hey Nathan, şuna bir bak.
Ne buldun?
Libertalia parası.
Adamlar para basmışlar.
Bunda Avery'nin mührü var.
Hı hı.
Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı.
Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa hazine buradaymış.
Evet. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede?
Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz.
Evet ve içeride de.
Yani koloniciler mi çaldı?
Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte Avery. Tew. Libertalia'nın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış. Ne katil ne de zorba.
Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmişti.
Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır.
Evet, korsan hep korsandır. Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum.
Ne? Nereye?
Bir harita.
Evet, tam burası. Hazine binamız.
Bu, bu bir Libertalia haritası.
Öyle, adanın diğer tarafına doğru takip et ve bak şurası.
New Devon. Dur. Avery İngiltere Devon'dandı.
Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar.
Ve baksana hepsinin de kendi mührü var.
Çünkü orada yaşıyorlardı.
<laughs> Ne dersin ha? Şu gözcü kulesine çıkalım mı? Yönümüzü buluruz.
New Devon, biz geliyoruz.
Başka bir şehirdeler mi?
Peki. Oraya nasıl çıkacağız?
Şehrin kurucuları bütün altınları çalmışlar. on iki kişi. Sonrasında kendilerine özel konak yapmışlar. Bakalım nerede?
Bir fikrim var. Şuna bir el atsana.
Tamam.
Ne? Neredesin?
Tamam, hazır. Tamam, bu ilk adım. İkinci adım.
Avizeyi kaldırmak. İyi fikir.
<laughs> Şaşırdın galiba.
İltifat etmiştim.
Teşekkür ederim.
Tamam, oraya şey halatımı atabileceğim.
Ha, şimdi şık görünüyor.
Hadi oraya çıkalım.
Tamam. Şu zinciri atlayacağım.
Diğer zincire sallanmayı bir denesene.
Biz ne yapıyoruz?
Oho, iyi deneme Tarzan.
Aa, dur, tabloları tutabilir miyim? Aynen. Tablolardan gideceğim.
Pardon, kandın.
Baldridge.
Ne?
Baldridge'in üstüne bastın.
Ha, aynen.
Tamam, nereden gideceğiz? Pencereden çıkacağız galiba.
Pekala. Tırmanıyoruz.
Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım.
Hey hey hey. Nazar değecek.
Hay aksi, değdi bile.
Demiştim.
Buradan tırmanamıyor muyum? Yok.
Nathan, kuleyi gördün mü?
Gördüm tabii.
Hani atamıyorum halatımı. Dur lan. Çık, burada çıkıntılar görüyorum. Çık. Heh. Nereye gideceğim? Aşağı gidiyorum.
Nathan!
Hey Sam.
Evet.
Tamam, sadece düşmediğinden emin olayım dedim.
Haha. Vardık sayılır.
Buraya çıkacağız.
Heyecanlandı. Kaldırayım mı?
Harika olur.
Gel hadi.
Hadi, hazır mısın?
Hazırım. Tamam. Pekala. Bir şey buldum. Hey, geri çekil.
El atsana lan.
Evet. Hadi bakalım.
Buraya bak ya. Adamlar hiç beş para bir şey bırakmamışlar.
<laughs> Tam karga yuvası ha?
İşte bak. Nehrin hemen diğer tarafında.
Ee, ne dersin, gidip zenginden çalalım mı?
Yani altını alıp oraya mı taşımışlar? Çok da uzak bir yer değil.
Hey, aşağıda bir yol var mı?
Aa, var gibi.
İnsan başka adaya giderdi.
Hadi.
Şuranın manzarasını alayım. Çok güzel. Buraya bak ya. İnsan burada yaşamak ister. Vahşi hayvan da yok.
Peki. Sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer?
Ee, birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
Oğlum ben niye kendimi göremiyorum?
Sinematik mi sadece?
Nathan!
Ne oldu lan?
Ah, siktir! Sen iyi misin?
Allah.
Evet. Hadi pencerelerden.
Biraz dikkat et. Yürü!
Nefret ediyorum şu shorline'dan ya. Gerizekalı.
Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar değil mi?
Tarihi şeyleri yıkıyorsunuz.
Aşağıya.
Geliyorum.
İnsene aşağı. Ha, aşağı inemiyorum dur.
Neredesin?
Aşağıdayım hadi. Nathan!
Aşağıdayım demedi mi?
Neredesin?
Aşağıdayım hadi.
Şu karşıya zıplayacağım. Güzelim şeyi yıkmış şerefsizler ya.
İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Aşağı çabuk.
Dur, yürü hadi.
Nathan!
Kötü düştü.
Nathan! Kalk hadi gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen. Hadi yukarı.
Kim kim buldu lan?
Halata tırman.
Kim kim buldu? Diğer silah, diğer silah.
Hepsini indir. Buradan çıkış yolu yok.
İçi boş dedi.
Göreceğiz bakalım var mı yok mu? Şerefsizler. Yıkılma, yıkılma. Yıkılma, yıkılma.
Hadi hadi.
Hala atıyorlar ya.
Neler oluyor? Çabuk.
Bir dakika.
Hadi yukarı. Halata tırman.
Öyle yapıyoruz, dur.
Hadi hadi.
Haydi, haydi.
Neler oluyor? Çabuk.
Ya oğlum oraya değil ya. Allah'ım ya Rabbi.
Hadi yukarı. Halata tırman. Hadi hadi. Neler oluyor? Çabuk.
Sakın durma, durma! Sakın durma!
Heh, sağ ol.
Oha! Koş.
Delilik bu.
Oğlum o ne lan?
Lanet kapıyı açmama yardım et.
Adamdaki şeyi gördün mü?
Koşmaya devam. Durma.
Ağır zırhlı.
Tamam.
Beni bitirin.
İndir onu sen. Hey Sam, indir onu.
Yine tek kaldık.
Pekala, bir daha deneyelim.
Hepsini çok pis öldüreceğim. Ananı sikeyim senin Nadia. Nadine senin ananı.
Ah, tamam, dur dur. Ah. Ah, selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Ah, tamam, mango mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ah, ah, bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Ah, yani arada bir.
Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bek, bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey, bu, bu, bunu bir konuşalım.
Buna aşırı uyuz oldum bu karıya ya.
Ah, pekala, bu biraz beklediğimden sertti.
Şunu dövelim artık.
Ah, gideyim artık.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Ah, yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Kahretsin.
Belki de dövemeyeceğiz.
Başla.
Gördün mü?
Bu adadan bıktım. Ah! Kardeşinden bıktım. Ah! Ve senden de bıktım.
Hayır, hayır.
Sen karışma.
Kadın bize kinlendi. <laughs> Pislik az önce beni çok kötü korkuttu.
Lütfen konuşamaz mıyız?
Hiç sanmıyorum.
Ah, dayan sen. Geliyorum.
Dur biraz Sam dayak yesin.
Neredeyse geldim sen. Nadine!
Hızlısın. Ama yeterince değil.
Hey onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir. Hey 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 hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam?
İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel?
Atın silahları. Hepiniz.
Olmaz.
Rafe, adam çok dengesiz.
Aa, kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil.
Canı üzerine bahse girer misin?
Devam et. Vur onu.
Sam.
Ben ölürsem siz de ölürsünüz.
Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma.
Yani böyle mi?
Sam silahını indir.
Seni uyardım.
Yap hadi.
Rafe!
Bitti.
Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy.
Bitti. Tamam. Bitti.
Kaygılanma Nadine. Tarzları değil.
Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım.
Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım.
Bir anlaşma. Olur tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum.
Pekala.
Tamam. Ah. Avery'nin hazinesini mi istiyorsun? Ah. Bulmana yardım edeceğiz.
Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi?
Evet. O ve bir de ufak bir pay.
<laughs> Adamdaki cürete bak.
Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı?
Özgürlüğü mü?
Nathan.
Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık altı ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Yalan söylüyor lan.
Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu? Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin?
Boşa vakit harcıyoruz.
Bir saniye dur. <sighs> İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani firar filan yoktu. Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son iki yılını ikinci Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı.
Hayır.
Öyle?
Hayır, bu saçmalık.
Ha. Sam, ne diyeceksin?
Nate.
Ah Sam. Ah tanrım, hayır.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizimdi.
Senin için hayatımı bıraktım.
<laughs> Hey dinle, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem Sam, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi, hepsi mazide kaldı.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe,
Ne?
artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet, haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken Sam.
Bekle, bir hata ediyorsun sen.
Yapma, dinle, dinle. Ah! Nathan!
Ölmemişizdir. Başımızı sert çarptık ama.
Aman tanrım. Nate. Ne?
Elena gelmiş.
Nate!
Arkadaşlar ufak bir problem yaşadım. Bu bölümü şu an burada bitiriyoruz. Sonraki bölümde tam kaldığımız yerden devam edeceğiz. Drake kardeşler bölümünden. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.